Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Bir veteriner kliniğine geldik ve bir veterinerin içi nasıl olur, kediler, hayvanlar nerede muayene edilir, nasıl yapılır uzmanından öğreneceğiz ve sizin için video çekeceğiz. Ama ilk önce ne yapıyorsunuz?
Kanala abone olup like atıyorsunuz.
Evet, lütfen video başlamadan önce kanalımıza abone olun, like tuşuna basın ve videomuzu izlemeye ondan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi içeri giriyoruz. Siz de bizimle geliyorsunuz. Hadi bakalım. Gel Defnoş. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Heyecanlıyız. İlk defa bir veteriner kliniğini yakından ziyaret etme fırsatı bulduğumuz için çok da mutluyuz aynı zamanda.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Teşekkür ederiz. Evet, burası kaç yıldır hizmette? Siz kaç yıldır?
Burası hizmette 5. yılında olan bir klinik.
Süper.
Ben de bu sektörde 8. yılında hizmet veren bir veteriner hekimim.
Evet, güzel.
Dilerseniz size kliniğimizi gezdirebilirim.
Çok seviniriz. Öncesinde çok küçük bir sorumuz var. Önce Defne'nin size bir sorusu var bu arada.
Tabii,
Çok hevesle merak etti.
bekliyorum.
<laughs> Ben sorayım senin yerine, tamam. Hiç muayene sırasında sizi ısıran bir hayvanımız oldu mu?
Evet, kesinlikle.
Evcil hayvanımız.
Hatta şöyle göstereyim.
Aa bak, ısırmış.
Bak,
Yakından çek.
tırnağımı ısıran bir <laughs> köpeğimiz. Tırnağım çıkmak üzere. <laughs>
Peki videomuza başlamadan önce çok kısa bir şey daha soralım.
Tabii.
Evcil hayvanlarda yapılan, yani evcil hayvan sahiplerinin yaptığı en büyük hata sizce ne?
Evcil hayvan sahiplerinin bence yaptığı en büyük hata, özellikle evde antiparaziter uygulamalarında ense damlası kullanımlarının yanlış olarak uygulanıyor olması.
Aslında evde diye aşıyı ertelemeleri diyebilir miyiz?
Evet, aslında
Nasılsa?
iç ve dış parazitin birlikte ense formları var kullanılan. Bu formların yanlış uygulanıyor olması, yanlış etken madde seçimlerinin oluyor olması biraz aslında hem hayvanlar açısından hem hasta sahiplerimiz açısından maddi ve manevi sıkıntılar ortaya koyabiliyor.
Anladım. Yani evde bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt uzmana geliyoruz ve veteriner hekimimize danışmadan kendi başımıza aşı, ense damlası uygulamıyoruz.
Yapmıyoruz kesinlikle. Zaten evde aşı yapılamaz.
Evet.
Veteriner hekim kontrolüne tabi olan ilaçlar evde kullanılamaz. Özellikle evlerde yapılan antiparaziterlerin satışları da internet siteleri vasıtasıyla satılamaz. Herhangi bir şekilde ticari olarak pazarlanamaz.
Evcil hayvanımızın sağlığını riske atmamamız en doğrusu.
Evet,
O zaman şimdi muayene odasını görecek miyiz?
kesinlikle. Muayene odalarını gezelim.
Tamam.
Bir de burada bir Pamuk isimli bir evcil hayvanımız var.
Evet. Bir de pamuğumuz var.
Muayeneye geldi herhalde.
Evet, pamuğumuz muayeneye geldi.
Muayeneye geldi. Ay Pamuk. Tam da Pamuk ismi gibi. Neyin var senin? Defne baksana, dokunabilirsin.
Onu Adem Bey anlatsın bence. Daha detaylı bilgi kendisi verebilir.
Evet, Pamuk kendisi B2 seviye mitral kapak yetmezliği hastası. Orta düzeyde triküspital kapak yetmezliğimiz de var.
Çok tatlı.
Az bir seviye olmak üzere de aort kapak yetmezliğimiz de var.
Defne, sevmek, dokunmak ister misin? Çok tatlı.
Aynı zamanda yapılan MR tetkiki sonucunda da servikal 2-3 ve 6-7'de bir fıtık tespiti yaptık.
Oy kıyamam sana ya. İnşallah iyileşirsin hemen.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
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 Daha iyi olacağını umut ediyoruz.
Kesinlikle.
Çok tatlı. O zaman <laughs> ne demek?
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Muayene odasına bakabiliriz. Şimdi muayene odasına gidiyoruz. Ben de çok merak ediyorum bu arada. Oo, bir sürü ilaçlar var.
Evet. Burası antiparaziter grubumuz. Az önce de bahsettiğim evde hasta sahiplerimizin yanlış uygulamalarda bulunduğu,
Baksana. Evet. Yapmaması gerekti.
hani en yüksek oranda diyeyim, hastalarımıza aslında hasta sahiplerinin evde uygulama hataları yaptığı grup burası. Özellikle ense damlaları uygulanırken boynun yan tarafından bu ense damlasının akmasıyla kedinin de kendini temizleme hareketi yapıyor olması nedeniyle zehirlenme vakalarıyla çok karşılaşıyoruz.
Hı hı. Kendini yaladığı zaman
O yüzden doğru uygulamanın doğru noktadan yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ve bu uygulamanın en azından mutlaka ki bir profesyonel veteriner klinikleri veya hayvan hastaneleri tarafından yapılıyor olması doğru olacaktır.
önemli. Yani arkadaşlar ben de duyuyorum sürekli işte damlayı daha ucuza alıyoruz, ensesinden aşısını yapıyoruz gibi bir şey yok.
Önemlidir. Evet. Evet.
Evcil hayvanımızı zehirleyebiliriz aynı zamanda. Yanlış uygulama sırasında, esnasında ya da sonrasında kendini temizlerken ister istemez ilacı da yaladığı için maalesef zehirlenebiliyor.
Evet.
Daha kötü sonuçlara varabilir. En iyisi uzman hekim tarafından yapılması. Bakın burada tartısı var, tartılabiliyor.
Evet.
Bu makine, diğer makine ne işe yarıyor?
Küçük bebek tartılarıyla tartıyoruz. Bu makine bir yoğun bakım kabini. Özellikle hastalarımızda hipotermi vakalarıyla gelen hastalarımızda vücut ısısının yükseltilmesi veya pnömoni olabilir, distres olabilir. Buna bağlı olarak solunum yolu şikayeti olan hastalarımızda şu bölgede oksijen bağlayabileceğimiz bir alan. Buradan oksijeni alarak yoğun bakım kabinine veriyoruz ve hastamızın solunumunu rahatlatıyoruz.
Yoğun bakım. Anladım.
Yani hayati tehlikesi olan hastalarımızın veya operasyon sonrasında sıcaklık ve solunum bulgularının normal seviyeye gelmesini sağlayacağımız hastalarımızın beklediği alan burası.
Her şey mevcut.
Evet.
Bu arada tertemiz de bir yer aynı zamanda.
Bu bir hemogram cihazı. Bu cihazımız üzerinde özellikle hastalarımızda bakteriyel, viral ya da paraziter hastalıkların teşhisi konusunda bize yardımcı olmakta. Yüksekten düşme vakaları, trafik kazası vakaları vesaire durumlarında bir iç kanama tehlikesi var mı yok mu en azından
Bu makinayla teşhisi koyuyoruz.
bunun varlığını saptayabiliyoruz. Bu cihazımız bir biyokimya cihazı.
Her yerde. <laughs>
Bu cihazımızda da iç organ muayenelerini biyokimyasal parametreler yoluyla değerlendirebiliyoruz. Böbrek, karaciğer, kalp, pankreas gibi organların muayenelerini bu cihazımız üzerinde yapıyoruz.
Süper.
Bu cihazımız da bir hormon analiz cihazı. Aynı zamanda bazı hastalıklarda test kitleri kullanarak bu kitlerin sayısal veri analizini yapan bir cihaz. Hastalığın bize ne safhada olduğunu gösteriyor. Erken safhada mıyız, geç miyiz, geç safhada mıyız? Veya hastalığın prognozu ilerleyişi yönünde yine bize bilgi veren bir cihaz. Bu cihazımızda bir santrifüj makinesi. Özellikle biyokimyasal parametrelerin çalışılması öncesinde serumun çıkarılmasına yardımcı olan cihazımız da bu.
Yani buraya bir evcil hayvanınız rahatsızlandığı zaman geldiğinizde bütün ekipmanlar, bütün makineler mevcut.
Evet, kesinlikle.
Başka hiçbir yere gitmenize gerek yok. Her şey bu odada yapılabiliyor.
Sen de beni sevin diyor.
Yeter ki sevelim.
Çok kolay öğrenir, hiç sorun yok onda.
Ah. Defne de öyle.
Yok yok, hayır hayır.
<laughs> Defne.
Eve aldığınız zaman çok rahat öğrenecek onu.
Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Alt kata geçiyoruz şimdi ve kedi sesleri geliyor arkadaşlar. Size çeviriyorum. Aa, çok tatlısın ama. Tam görünmüyor tabii ama. Yok yok hastamız bu mu?
Evet, bu çocuğumuz ameliyat olacak.
Oo, çok tatlısın. Ameliyata girecekmiş birazdan.
Evet, idrar kesesinde taş var.
İdrar. Ay.
Önce ön hazırlığımızı yaptık. İdrar sondasıyla idrar kesesini rahatlattık ve boşalttık. Günlük olarak idrar kesesi yıkaması yapıyoruz. Özellikle içerideki kristallerin erimesi için C vitamini ve idrar yolu antiseptiği kullanıyoruz. <laughs>
Sen ne yapıyorsun ya?
Heyecanlı bir cat.
Gördün mü Defne? Çok güzel. Birazdan ameliyata girecek olan.
Evet, bu çocuğumuzun idrar kesesi içerisindeki taşları bakın
Ne oldu? Gayet net.
net görüyorsunuz zaten.
Evet.
Açı değiştirdiğim zaman şurada da göreceksiniz. Şu noktadaki görünen taş.
Evet, taş.
Bu hastamızın günde 2 kez idrar yolundaki kristallerini eritmek adına idrar kesesi yıkaması yapıyoruz. İdrar sondamız var. Sürekli olarak sonda takılı kalmak zorunda böyle bir hastada. İdrar kesesi içerisindeki kristaller ve taş özellikle idrar kanalı çıkışını tıkıyor ve idrar yapmasını engelliyor. İdrar yapamayan kedilerde idrar kesesi şiştikten sonra negatif bir basınçla böbreklere doğru geri idrar süzülümü oluyor. Bu da erken safhada akut böbrek yetmezlikleri yapıyor. Eğer fark edilmezse bu durum kronik böbrek yetmezliği durumlarına kadar sebebiyet verebilir. Bunun önüne geçmek adına özellikle erkek kedisi olan hasta sahiplerinin kedilerinin kumda kalma sürelerini takip etmeleri gerekiyor. Bir kedi idrar kabı içerisinde uzunca bir vakit geçiriyorsa, idrar kabı içerisine girip eşeleme, yani bu kazma hareketlerini yapıp idrarını yapamadan çıkıyorsa veya kap önüne idrarını yapıp, kum kabı önüne idrarını yapıp böyle nokta nokta azar azar miktarda idrar bırakıyorsa mutlaka hasta sahiplerinin akıllarına kedilerinin idrar kesesiyle ilgili bir problemi olduğu akıllarına gelmeli.
Ciddiye almalılar bu durumu yani.
Tabii bu durum ciddiye alınmalı. Özellikle buna neler sebebiyet veriyor derseniz, sistitis dediğimiz idrar kesesi yangıları, struvit veya oksalat kristalleri, özellikle çok gördüğümüz kristaller bunlar. Bir de idrar kesesi içerisindeki bulunan taşlar sebebiyet veriyor.
Kumuna yapmadı, bir şey olmaz bu seferlik demiyoruz o zaman.
Evet, kesinlikle.
Ciddiye alıyoruz.
Özellikle dışarıya yapan,
Özellikle kumuna yakın mesafede, mama kabının yanına, yakınına yapıyorsa.
evet. Kediniz başka bir yere idrar yapıyorsa mutlaka üriner sistem ile ilgili bir problem olabileceğini aklınıza getirmelisiniz.
Peki ciddiye almadılar, ilerledi. İlerleyince ne oluyor? Kötü bir sonuçla karşılaşabiliyor muyuz?
Evet. Kötü bir sonuçla karşılaşabiliriz kesinlikle. Böyle vakalarımız da var. Elimizde halihazırda örnekleri bulunan vakalar da var bu arada.
Mutlaka ki önemsemeliler. Eğer ki idrar kesesi içerisindeki bir taş üretraya doğru düşerse kanalı tamamen tıkayabilir. Ondan sonra akut böbrek yetmezliği, kronik böbrek yetmezliği halini alabilir. Özellikle bu durum sonrasında ciddi sonuçlar doğuran
Sonra çok üzülebiliriz o zaman.
evet, problemler doğabilir.
Defne. Gördün mü? Temizliyorlar. Evet.
Mesela normal şekilde bu çocuğun idrar kesesi kanamalı bir idrara sebebiyet veriyordu. Bakın şimdi içeriye koyduğum antiseptik neyse onu geri alıyorum ve tertemiz bir şekilde.
Temiz çıkıyor, evet.
Şöyle göstereyim. Artık daha iyiye gidiyor.
Temizlendi şu anda.
Evet.
Bugün ameliyat olacak zaten, değil mi?
Bugün idrar kesesindeki taşı almak adına da bir operasyon geçirecek.
Kıyamam sana ben.
İçeriye de idrar kesesi içerisindeki kristalleri eritmek için de C vitamini bırakıyoruz. Çünkü idrar kesemiz içerisindeki pH bazik pH'ya sahip.
Hı hı.
İdrar kesesini asitleştirebileceğimiz elimizdeki güç C vitamini, askorbik asit.
Bir tane sokak kedisi geldi.
İsterseniz gelin.
Sokak kedisi mi getirdiler?
Bir sokak kedisi, evet.
Ay bakalım. Bakın şu anda canlı canlı bir sokak kedisi getirdi bir vatandaş ve muayene ediliyor. Bir gözü.
Görüldüğü üzere bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Daha önce gözü alınmış. Muhtemelen gözde perfore bir ülser veya önüne geçilemez, cerrahi yolla müdahale edilemez bir problem yaşamış. Gözü ekstirpe edilmiş.
Bir gözü maalesef yok.
Evet, burun kanallarından mukuslu bir akıntısı var. Özellikle ağız içerisinde yangılı bir enfeksiyon var. Muhtemel ki kalisivirüs enfeksiyonundan şüpheleniyorum. Az önce de bahsetmiştim. Önce bir vücut ısısını kontrol edeceğiz.
Ay. Yok bir şey.
39.4 derece santigrat derece olduğunu göreceksiniz. Normalde petlerdeki vücut ısısı 37.9 ile 39.2 santigrat derece arasında değişir.
Şu an 39.
Şu anda 39.4, yani bizi özellikle ağızdaki durumdan dolayı bakteriyel bir enfeksiyonun da bu duruma eşlik ettiğini aslında gösteriyor.
Anladım.
Adem Bey, peki böyle sokak hayvanları geldiği zaman onun ücretlendirmesi nasıl oluyor?
Sokak hayvanları geldiği zaman, evet, vatandaş getirdiği zaman sokak hayvanlarında tedavi masraflarının veya operatif bir masraf varsa bunun yarısını biz karşılıyoruz.
Yani bir vatandaş getiriyor, bırakıyor mu? Hı hı.
Yani barınaklar, belediye bakım evleri de bir yere kadar hizmet verebiliyor. Geri kalan yükü de biz hasta sahipleriyle birlikte üstleniyoruz.
Hı hı. Bu da önemli bir nokta tabii ki.
Kesinlikle. Sonuçta evet, bir canın hayatını kurtarıyoruz.
Bir canın hayatını kurtarabiliriz.
Belki de bir canın hayatını kurtarırken toplum sağlığına da önem göstererek toplumun sağlığını da kurtarıyoruz. Çünkü birçok bulaşıcı hastalık evcil petlerden de geçebiliyor bakıldığı üzere.
Maalesef. <laughs> Bize ayırmış olduğunuz vakit için teşekkür ederiz. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Siz de evcil hayvanlarınızı güvenli ellere teslim etmek istiyorsanız Animal Park Veteriner Kliniği Antalya Konyaaltı Öğretmen Evleri Mahallesi'nde kesinlikle gözünüz kapalı gelebileceğiniz en iyi yerlerden birisi.
Evet.
Her türlü ekipman mevcut. Buradan hiçbir yere gitmenize gerek yok. Teşekkür ederiz Adem Bey ve Yaren Hanım.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
<laughs>
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
İnşallah hasta sahipleri açısından bilgilendirici bir video ve çalışma olmuştur.
Bence çok güzel oldu. Belki bir gün bizim de bir evcil hayvanımız olursa geleceğimiz tek yer zaten <laughs> burası.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle ve seve seve ona bakmaktan gurur duyarız.
İnşallah.
Sağ olun.
Bay bay.
Hoşça kalın.